Gençler, geleceğe güvenimizi güçlendiren ve sürdüren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz eğitimle, bilgiyle insanlıkta üstünlüğün, yurt sevgisinin, düşünce özgürlüğünün en değerli örneği olacaksınız. Ey yükselen yeni kuşak, Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak da sizlersiniz. Mustafa Kemal Atatürk'ün çok güzel bir sözüyle, aynı şekilde bizim formanın arkasında yazan yazı gibi zafer zafer benimdir diyenlerindir dediğimiz bir olaydayız. Hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Nice mutlu bayramlara hep beraber görmek dileğiyle diyorum arkadaşlar. Çok fazla lafı uzatmıyorum. Bugün özel bir gün, özel günlerimizi asla ve asla unutmayın. Hep bunları yaşatın, nesilden nesile de bunları ilerletmeye çalışın. Hazırsak işimize dönelim. Let's go. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni başlayan Serpil bir patron videosuyla siz güzelceğin karşısında bunu çoktandır beklediğiniz artık setçikler oyuna geldi. Oyunumuz an itibariyle kimsenin beklemediği bir özel sandık geldi. PUBG Mobile'de bu sandığı getirdiğinden haberi yok çünkü bizlere hiçbir şekilde haberi verilmedi. Hemen böyle ekran değiştiriyorum, bir saniye. Oyuna girdiğiniz zaman özel sandığı zaten sizler de göreceksiniz ve çok beğenilen setler var bunun içinde. Buradaki setlerin bende çoğu var ama bir tanesi Spartalı'ya benzediği için onu çok almak istiyorum. O benim bayağı dikkatimi çeken bir setti, zamanında alamamıştım. Onun yanı sırasında gördüğünüz gibi burada bir tane Victorian kadın şapkası, bu çok eski değil aslında. Bu Cadılamet seti, ben bu seti çok fazla beğenmiyorum. Bu zamanın güzel setlerinden bir tanesiydi ve bizim Saylatçık da bunu çok seviyor. Bizim spor oyuncular da çok seviyor. Hatta bütün herkes bunu çok seviyor. Emojisi de çok güzel olan bir orman elfi setiyle onun kasçığı da falan hepsi beraber geldi. Benim de tabii ki istediğim bu Kızılderili seti aslında ama benim Spartalı'ya bir tık benzediğinden, bir tık değil ya, benziyor anasını satayım. Aynı mentalite, şu kafa bizim amigo mu lan bu?
Kafasındaki
Saç ektirmiş amigo ama Kızılderili zamanı.
Ama saçı yanlış yerden ektirmiş. Tüy ektiren amigo diyebiliriz aslında. Evet, buna tüy ektiren amigo diyebiliriz abi. Böyle bir tane de dat setçi var. Bunun bu arada emoji baya baya güzel. Sevilen emojilerde bende yok bu emoji zaten. O yüzden bunu almaya çalışacağım. Ama beni linçlediler. Tabii ki elinizi vicdanınıza koyun ve bu dediğime bir kulak verin arkadaşlar. Gerçekten bu benim zamanında çıkarttığım sete benzemiyor. Bir dakika. Benim çok beğendiğim, hani 150 bin UC falan harcadığım o sete benzemiyor bu. Bak şu an üzerimde olan. Yani bir tık renkler tabii ki bir boyamışlar bence. Tabii üzerin... Evet.
Evet.
Bence benziyor. Benzemiyor. Bence güzel, gayet tatlış, ayıcık bir şey. Ben bunu istiyorum bu arada. Zaten buradaki arabacık da zaten milletin beğendiği, beğenilen arabaların bir tanesi. Almanya'dan geliyor arabası. Hayalet Sihirbaz Dasyacık da burada. Onun yanı sırasında bir tane bagiciğimiz var için içinde. Ve bu ne be? Dirilci maskesi değil mi bu?
Abi.
Saatim 200 milyar. Aa! Hala koyma, Allah belanı vermesin. Yani sevdiğimiz birisi böyle saçma sapan bize editler koyuyor. Sonra biz Neyse. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Zaten burada banlama olaycığı da var. Bir de bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Dünkü ben elimden geldiği kadar zaten yorumlara bakıyorum. Ama iki tane kanal yönetiyorum. Bir yandan yayın yapmaya çalışıyorum. Bir yandan S2G ile uğraşıyorum. Bir yandan kendi hayatçığım var. Bir yandan o var, bir yandan bu var, bir yandan imsi var. Bir sürü şeyle uğraşmaya çalışıyorum ama güncelleme olaycıklarını ben kendim gerçekten heyecanlandığımdan dolayı gerçekten vay be bunlar mı geliyor oyuna? Ben heyecanlanıyorum. Millete de bunu aktarmaya çalışıyorum ki millet ona göre UC'sini saklasın, ne bileyim bedeş kutucuklarını saklasın, onu yapsın, bunu yapsın. Acaba yeni sezonda ne gelecek? Bunları biz doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar altını çiziyorum. Doğru bir şekilde aktarmaya çalışıyoruz. Bizde gelmeyecek bir sete geliyor dediğimiz diye bir olay yok. Eminsek geliyor dediysek kesin geliyordur. Yani bizim geliyor dediğimizde gelmeyen bir şey yoktur. O varsa da büyük ihtimalle PUBG batmıştır falan, ona benzer bir şey olmuştur. Onun yanı sırasında bir de hiç gösterilmeyen ama bizim varsayım yaptığımız şeylerin geldiği de var oyuna. Biz kafalarına basıp basıp söylüyoruz da getirtiyorlar. O Türk forması milletin üzerinde Araplara geldi, ebelere geldi, onları gösterdiğim zaman ben burada bas bas bağırdım niye bize gelmedi diye. Çerçevesi ebesi nikahı. Tabii ki Galata bana yazmaz. Tabii Kız Kulesi de bana yazmaz. Onları ben alakam yok. Öyle bir şey getirebileceklerimi de tahmin etmiyordum ama bunları benim elimden geldiği kadar aktarmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ve One Man Squad'ları dağıttığım zaman gerçekten size o One Man Squad'lar çekilmesi kolay bir şey değil. Ben onu çektiğimde de öyle gelince 25 bin 30 bin beğeni böyle bir asabım bozuluyor. Atan arkadaşlar gerçekten çok teşekkür ediyorum ama gerçekten ben bu One Man Squad'ı çekmek için 5-6 saatimi harcamaya çalışıyorum ve sizlere tatlı bir şekilde böyle akıcı bir şekilde maç aktarıyorum. Seslendirme yok ya da ne bileyim daha sonra başkasını oynatıyorum da onun üzerine ben konuşayım diye buna benzer muhabbetler yapmıyorum arkadaşlar. Neysek o şekilde sizlere bir şeyleri sunmaya çalışıyorum. O yüzden yorumları yaparken birazcık daha düşünüp birazcık daha böyle tatlış olursanız gerçekten çok sevinirim. Tabii ki anlamak zorunda değilsiniz beni ama eğer severseniz bir tık sizde bir hatırım varsa o yüzden birazcık daha böyle bir tatlı anlamaya çalışırsanız beni gerçekten çok sevinirim. Çünkü biz kanalda zaten 365 tane farklı farklı konsept yüklüyoruz. Bütün farklı değişik olayları biz yapıyoruz zaten aslında. Dediğim gibi arkadaşlar yani bu olayları biz size buradan da bir aktarmak istedim. Şimdiden güzel beğeniciklerinizi atmayı unutmayın. Zaten bu bildiğiniz üzere tamamıyla ücretsiz bir şey. O yüzden atmanız bizim için çok fazlası önemli. Her neyse çok fazla lafı uzattım, çok boş yaptım. Ben öncelikle burada banlıyorum. Daha çünkü girip bu kıyafetleri alıp girip oyunda oynayacağım. Ha öncelikle buradan 2-2 banlayacağız. Oğlum kafalıkları banlamam daha mantıklı bu arada. Banla gitsin anasını satayım. Dur bekle. Bir daha bana gireceğiz. Bana gireceğiz derken ban. Bunu da banlayalım bence.
Ya.
Yoksa kalsın mı?
Kafalı bir banlasana abi. Sal.
Hayır hayır, kapalı kalsın.
Hayır istiyoruz oğlum biz onu. Bence de banlayalım.
İstemiyorsak banla yani.
Bence onu almayalım. Gelirse kırmızı bunlar gelsin. Gerçekten üzülmeyelim. Bu kutu çok zor bir kutu çünkü. Bunlar gelir zaten ya. Bir şekilde.
Yani bunlar istediğimiz kadar banlayalım.
Aa az az gidiyormuş. Az az gidiyormuş. Az az gidiyormuş. Banla gitsin. Az gidiyor. Gidiyor da.
Kutuyu banlamadık.
Bir defa 1746 UC basacağız.
Verilir.
Verilir. Bak tertemiz. Tertemiz. İstediğimiz her şey var burada abicim. Bak bu ne? Güzel ehme. Ah be helal sinci'de olan. Bu benim Smurf'te. Kafalığı biliyorum. Tamam tamam. Bu ne lan? Oğlum seti nerede? Çantası da var.
Banladık mı?
Hayır oğlum seti yok.
Sessiz kafasını koymuş.
Setsiz kafasını getirmişler. Yani şeylere bak, güzellere bak. Ah be PUBG Mobile ne kadar güzel bir oyunsun. Her neyse.
Günün ilk onlusunu tabii ki siz izleyiciler için açıyorum. Eğer çıkmasa bizimkiye kakalayacağım. Hadi de kendine.
Bak hele kakalı onu.
Hadi de kendine. Tamam.
Ya Mami konuştun
Oha vafen.
Bir daha.
çıkmadı ya.
Oha vafen.
Alihan'a yazsana Wafın.
Bu ne kadar kötü be.
Alihan'a yazsana Wafın. Uyanık mı? Hemen hızlıca.
Izleyin.
Kardeşim bunu bizimkilere kilitledim.
Benim için.
Bunu sizin için açtım arkadaşlar ve Gentleman sihirbaz maskesi mükemmel.
Al işte.
Ya bir tane de arkadan böyle vurmadım mı? Anana uğradığını be.
Oy.
Yes baby.
Bizim içindi işte.
Ye ay, ayı pijaması, ayı pijaması maskesi, yırtıcı Şahin başlığını an itibariyle aldık arkadaşlar.
Ya bu benim için de.
Hani banlayalım. Bunu çıkartıp bunu banlayalım.
Ama max 6 tane banlayabiliyoruz. Parasıyla da banlayamıyor.
Evet. Evet, bunu geri çekince bunu banlayınca para istiyor. Ha, banda atamıyorum.
12 ay taksitle istiyor Cio.
Banda atamıyorum. Tamam, bunu kalacak, bunu banlayacağız. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Bunun çünkü olayı artıyor. Olayı artıyor. Şansı artıyor. En azından hiç olmayan kırmızıcık da belki şansa gelirse gerçekten bu kutu fazlasıyla zor. Biz nasıl ilk başta böyle bir tek atabildik benim hiçbir fikrim yok. Hadi bebeğim.
Bakayım.
Hadi bebeğim. Tamam.
Ay.
Ver bebeğim. Gentleman bir gentleman bir beyefendiyik ya. Ne diyorsun sen ya?
Güzel güzel.
Çok tatlı ya.
Bu gerçekten çok tatlı bir kasçık. Bu arada ben niye böyle zor gelecek dedim.
Evet.
Ömer abi çünkü fakinci geldi ve dedi ki ben 10 bin ucu harcadım. Çok sıkıntı, hiçbir şey gelmiyor. Büyük ihtimalle oyundaki herkes buradaki bu FC'ye basacak.
Açmayın dedi.
Ben size söyleyeyim. Oyunda UC Station vardı. O biraz sıkıntıya girdi. Artık UC Station yok. Ben de yükleyebildiğim kadar yükledim ama iOS'tan UC alanlar için kesinlikle konuşuyorum. Burada almayın. Adamı dolandırıyorlar. 2,5-3 milyar ne be? Ha yapmayı istiyorsan Alihan bir linkçik koyarsın kardeşim. Epin.com.tr'den girip alabilirsin. Özellikleri benim açıklama başta sabitler ya da açıklamadan bakın ya. Açıklama da çok zor değil. Videonun açıklamana girirseniz görürsünüz. Instagram'ım da var, Discord adresimiz de var, Twitter'ımız da var, nikahımız da var, sülalemiz de var. Orada açıklama kısmında var abi linkler. Güzel paraşüt de geldi. Epin.com.tr'deki benim referans linkimde olan da orada var. Benim referans linkimde kaydolunuzda bonus da alabiliyorsunuz çünkü. Bilgi dahilinizde olsun. Oradan daha ucuz alabilirsiniz. Özellikle daha iOS'culara söylüyorum. Kesinlikle orada almanızı tavsiye ederim. Beni de desteklemiş olursunuz. Kaydolmanız bile yeterli benim için. Bilgi dahilinizde olsun. Bum de kendine. Çok konuş hadi hadi. Bak vermiyorsun hop.
Ömür de versin de yormasın ya.
Güm.
Ay bu ne lan?
Bu ne lan? Ben bunu hatırlıyorum. O zamanlar o bana gelmemişti. Gelmemiş, ben bunu salmıştım galiba. Galiba bu o kahverengi kıyafet var ya şimdi açtığımız kırmızıda. Yanlışsam izleyiciler yazar zaten yoruma da. Bir düzeltir beni de. Galiba oradaki o M4. Ben o zamanlarda bunu açmamıştım. Bak bum geldi. Ne diyorsun sen? Ayı pijaması, şapkacı. Güzel, biz taktiği çözdük bu arada. Hadi de gel ne? Abicim bugün bayramımız lütfen. Bizi güldür ya. Bir Türkiye'deki şansı arttır. Bir şey yap ya.
Tabii efendim.
Oğlum gelmiyor lan bu.
Gelecek gelecek. Kötü düşünmeyelim.
Hadi lan.
Galiba başta biz o şansı kullandık.
Yok yok ama bir yandan da şöyle düşünelim. Şimdi 2 saattir açıyor, bir şey gelmiyor. İlk başta geldi, bir daha gelecek demek bu. Yani artık belli bir limite geldik. Şu anda harcadığımız UC sayısı 13.000 galiba. Ama kırmızı kıyafetin kasçığını aldık en azından. Bir daha kırmızı geldi. Kafayı kıyafeti alırsak bitti bu iş. Tamam bak sinerjini ver bir mami. Bir maymunluğu bırak, sinerjini ver.
Hadi.
Bir tek bir her bunu yaptığımda 63 UC zarara gireceğim onun da ama senin için değer mami.
Bir tek 1 10.
Bir tek 1 10.
Klasik taktiğimize gelelim.
Devam.
2 tek. Kaça kadar? 5'e kadar mı?
5'e kadar.
Tamam, gelmezse malsın ve artık bunu kabul ediyor musun?
Yani bir şey gelecek. Bir şey gelecek.
Bir şey gelecek dediğim, bir şey gelecek dediğim öyle bir şey değil. Biz kırmızı. Çünkü burada senin bu sırf saçma totemine 10.000 uca gidiyor kardeşim. Bilgi dahilinde olsun. 2 ve 3. 4'e geldik artık. Sıkıntılı yerler. Hadi be. Yorma lan bizi oyun. Etti mi 4? Tamam.
4.
1. Bebeğim. 2.
Ver lan.
Oğlum. 3.
5'e geçmeden X'e bas, oradan çık.
Hay anasını.
UC'ye bas.
Mal olmamak için
Bir daha geri çık. Çık bir daha gir kasaya. 5 tek 5 ondan devam şimdi. Ben gideyim çayımı alayım da gelin.
Bu çocuk sıkıntı. Yırtıcı şahin maskesi.
Belanı çıkma ya. Bir tekli de çıkmasaydı keşke.
Dur.
Şansı yedi.
1, 2, Mami, 3, 4, sonuncuyu da şöyle açacağım. Hadi. Bak başlarım bütün video boyunca malmi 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 malmi.
Malmi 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 malmi.
Ama gelmedi. Gelmedi gelmedi. Yani bu çocuğun bu saçma sapan totemi arkadaşlar bize kaç hücreye patladı gördünüz gerçekten. Ben başka bir şey söylemek istemiyorum ya.
O maske çıkmayacaktı ya o tek.
Niye gelmiyor lan?
Çok sıkıntı olmaya başladı bence.
Aha! Var be bende bu. Kırmızı bak kastı verecek, kastı verecek. Ama bu çanta var galiba bende. Aa yokmuş.
Var.
Yok yok.
Yok mu?
Aha!
Oha!
Yeşil verdi.
Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun?
Güzel.
Geliyor, açıldı.
Güzel, güzel.
Açıldı açıldı. Bak bir şurada istediğimiz artık kırmızı kaldı kardeşim. Ver bize kendini. Yorma bizi. Hadi. Vallahi bize boş uğraş arkadaşım şu an. Yani gidip daha biz gameplay'cimizi oynayacak, Arapçıkları vuracak, vuruşacak birbirimize, bayrak asacak oyunda. 30 Ağustos diyecek, ona yakışır bir oyun oynamaya çalışacak. Hadi lan. Siz de çıkın lan bandan. Ne olur olmaz çıksınlar oğlum. Ne gerek var? Gelin sonlar da gelsin yani bizim. Hadi. Çanta da geldi. Alttaki olaycığı bitirdik.
Ay.
Alttaki olaycığı bitirdik bu arada. Sadece artık istediğimiz kırmızı kıyafet. Lütfen kırmızı geldiği zaman kırmızı kıyafetçik gelsin. Kahverengiyi istemem. Please. Please. Çok fazla gereksiz yormaya başladı bizi bu kutu. Gereksiz.
Yani sen hakkın bu kadar uca değil be. Çık artık.
Bu arada bunun hakkı aslında bayağı ucaydı. Çünkü bu kadar kırmızı öğenin olduğunda bizde hepsi var ama. Bizde hepsi olduğundan dolayı. O yüzden bizim şu an istediğimiz o kırmızı kıyafetçik. Hadi bebeğim. Hadi lan. Evet. Ben biraz terlemeye başladım. Beyler benim kumarım burada biter.
Akıyor bu akşam maşallah.
Gerildik mi? Geldi. Gelmedi. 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 Bebeğim.
Oh be.
Aa, kardeşim geldi ya.
Hadi bir daha görüşmeyelim.
Ya nasıl gelmedi o?
Geldi mi size o ses? Ben gözümü kapattım, Allah'ım dedim. Şükürler olsun. Şükürler olsun. 214.000 parça olmuş. Oha.
Boş ver.
Baksana. Baba bak. Bitmiyor. Şimdi biz su içeceğimizi yapalım. Ama bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Kıyafet konusunda asla yalan söylemiyorum. Bu gerçekten güzel. Rengi biraz soluk buluk ama maçlarda güzel gider bu arada.
Tatlı.
Yer belirtmez bu. Vallahi yer belirtmez. Ama biz bunu giyelim. Biz bunu giyelim. Bunun kafasına, bunun kaskı yerine, beni dinle.
Emojisini
Bunun kaskı, bunu koymadık mı? Yok. Bunu
Ya
Mami'ye benzedi lan.
şu çanta güzel gider gibi geliyor, evet. Gider bu arada herhalde buna. Evet.
Oo.
Yani elimizdeki silahı da bir groza yapar mısın sen? Oy ne diyorsun ya? Oy.
Ay.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Asla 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 bu konularda yalan söylemem arkadaşlar.
alevli.
Savaşçı oldu ha. Harbiden.
Savaş.
Yırtıcı.
Yemin ediyorum var ya, savaşçı yaptık. Vallahi savaşçı yaptık. Neyse çok fazla lafı uzatmayalım. Biz hızlı bir şekilde Erangel haritasını özlediğimiz gameplaylerimize geri dönelim diyorum. Sizler güzel beğenecekleri atarken bizler de maça geçiyoruz. Let's go. 4 takım falan var. Ha, tek tek atlayan var, onları takımla saymıyoruz biz. Sıkıntı yok. Güzel bir Pochinki inan. Gördüğünüz gibi baya baya lootların arttırıldığı yer. Baya da insancık geliyor ve güzel atladık bu arada. Ortaya aldık bırakmayık. Ortaya aldık bırakmayık. Adam var. Ses paketimi alanlar el kaldırsın. Aldım. Tamam. Benim lootum iyi. Benim lootum iyi. Ben şu an direkt fight canavarıyım.
Ben Peki abi.
Tamam güzel. Bekle. Çatıya çıktım. Gördüm adam. Bekle bekle bekle. Sakin kal. Seni kaldıracağım. Seni kaldıracağım. Bekle.
Abi bak şuradan çattan çıkıyor. Çok iyisin.
Onu aldım. 777 takımı. Tamam. Bu senin yanına kalsın. Bu senin yanına kalsın. İhtiyacın olacak.
Tamam.
Tamam. Şu kili çeksene de bana. Adamsınız, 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 adamsınız. Bunlar bir solo oynadı. Ben sana bir şey söyleyeyim. Cion tarafını temizleyelim.
Yani Gio'nun yolu abi şurası.
Ben de oradan baydım bir tane ama aynı takım değil.
Adam var. Yürüdüm ben buradan.
Tamam yürü oraya, yürü oraya. Bizim tarafa oyna, bizim tarafa oyna, bizim tarafa oyna. Lan mermim bitti.
Tam üstümde biri var.
Bir baygın abi önü.
Tamam. Bir iki su içiyorum. Oyna bizimle, bizimle oyna, bizimle oyna. Can doldurdum. Lottayım.
J üstün bay.
Önümde. Tamam can aldım, can aldım, can aldım. Geriye çıkıyorum. Tamam buradayım, buradayım.
Diğeri de atladı, diğeri de atladı.
Çok iyisin, çok iyisin, çok iyisin. Bana bir parmak lazım. Var mı kitin? Kitin var mı?
Var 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 var. Burada gelmiş. Barış abi etrafında hepsi.
Bende de can yok.
Bana bak. Tamam. Bana gelip gelmediğini söyle sadece.
Ben çatılarına düşeyim bunların.
Olur. Şu şahıs bak.
Geldi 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 geldi.
Waffen support'ta.
Bu da gitti.
Çok iyisin abi.
Pingim var, pingim var. Çok pingim var. Oyala, oyala.
Diğeri oynamıyor bakıyor.
Arkamda cam basıyor.
Geldi. Bakın bak.
Birazdan oradayız.
Çok iyisin oğlum.
Çok iyisin. Beklet, beklet, beklet. İkiler, iki kaldı. Burada iki kaldı buralar. Siz daha önce geleceksiniz bunlardan. Bitti oğlum. Sizin devriniz bitti lan. Biz varız lan burada. Ay güzel oynadık.
Bir 40 saniyemiz var bizim maksimum.
Tamam bekleyeceğiz. Sizi bekleyeceğiz. Bizimki beklemek zorundayız. Hemen arkaya. Dok galiba bu.
Ha, botmuş tamam.
Adama bir göz daha verdin. Helal lan. Tamam şunu atalım. Ben burada bir loot check yapacağım. Bir saniye.
Bonjour geldi abi.
Bir baygın abi. Oynuyor mu?
Oynuyorum.
Senin hakkın var.
Burada mı?
Evet üst şeyde.
Geldim.
Ha bu tekmiş abi, saldı.
Bomba attı.
Biri bomba attı.
Aa arkada arkada. Arkada diğeri.
Ben biraz arkaya aldım.
Mobi çekti.
Pozisyon alıyorum.
Kim çekmiyor?
Pozisyon alıyorum. Baydım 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 baydım.
Çok iyisin abi. Kuşlamanız lazım orayı. İkiniz beraber oynayabiliyor musunuz?
Bir daha baydım, bir daha baydım, bir daha baydım. Bir adam kaldı. Onu da aldım, onu da aldım. 3 3 3 3 3 3 3 3 3. Adam var.
3'te bitiriyorum abi orayı.
Bir dakika.
Var mı ayakta adam?
Oy, o da mı öldü? Ben onu da mı öldürdüm? Öldürmedim herhalde. Onu da öldürdüysem sıkıntı yok.
Ben ki
Arkaya atlamış, arkaya atlamışlar. Nereye sıkıyor lan susturucuyla?
Baktım göremedim.
Onun arkasında bir şey gördüm ben.
Bana oradan kit fırlat, bana oradan kit fırlat. At al bismillah.
<laughs>
Özlemişim lan böyle oyunlar oynamayı. Oh! Lan oğlum kapama. <laughs> Allah belanı vermesin.
Abi bak şuradan biri sıkıyor, dikkat et.
Evet evet evet.
Enemies ahead.
Lan yeter yeter yeter.
Sana sıkıyor.
Lan yerde loot yapıyorum lan yeter. Allah rızası için durun.
I got supplies.
Arkamda adam var. Bak şurada. Ne oluyor lan? Şuradan bir Giorgio'dan tatlı bir silahçığımızı alalım. Özledim bak. Bak oyunu oynamayı özledim. Bir saniye. Siz bu yakını alın. Adamlar uzağa gidiyor. Ben yanlarına doğru biraz gidiyorum. Hadi.
Böcek çıkmıyor abi buradan, dikkat edin.
Abicim çıksın çıkmaz umurumda mı? Onlar düşünsün. Hepsi hangar ve yanına aldılar. Hangar ve yanına aldılar. Silah sağ sol.
Ay 7. 2 7.
Adam beni gördü.
Oy.
Çok güzelsin, çok güzelsin, çok güzelsin. Ben şöyle bir şey yapacağım.
Bir tık silah yokluğumuz var gibi sanki.
Bende var silah. Birazcık yedi kaçtı o. Okey, aşağı atlayacak yüksek ihtimalle. Hadi abicim M7'nin şovunu yapalım bir. Önümde. Kardeşim. Buradayım. Bunu aldık, bunu aldık.
Hangar var, hangar var.
Ben bunları sıkıştırdım.
Abicim kime bakıyorsun sen öyle? O da gitti.
Abi gelen var.
Gördüm ayağını. Topuna sıktım, topuna sıktım.
Abi canı bir, canı bir vuramadım. Helal.
Hayır hayır, daha var. Daha var oğlum. Canaz, canaz, canaz.
Adam var.
Bunun içini, bunun içini canaz.
Adam var.
Çok iyisin be. Çok iyisin be. Abicim bu yumruk bakını kullanacaksın.
Abi sana kit bıraktım.
Özlemişim. Harbi özlemişim. Yemin ediyorum özlemişim var ya.
Bot mu çıkmadıysa.
Hangardaki adamlarla bunlar fightlıyordu işte. O karşıya gelen ne aldım ben onu?
O şey ya.
Abi siz loot yapın, ben araba alıp hemen.
Biz yapacağımızı yaptık ya. Güzel bir başlangıç yaptık vallahi, iyi oldu.
Dikkat.
Adam indi arkadaki eve.
Hangi eve?
İki kişi indi. İki kişi indi oraya.
Tamam tamam.
Alırsın, alırsın. Arabayı alırsın.
Al beni, al beni, al beni, al beni.
Kaldırma.
Go go go, sürsen oraya.
Okey.
Dümdüz sür, dümdüz sür, dümdüz sür.
Yedi benden.
Headshot dedi değil mi?
Tamam gitti bir. Bomba çektim, bekle.
Tamam, sendeyim. Merdiven bir var. Balkona geldi. Balkon. O daha çok iyisin abi.
Bekle. Bir daha yukarıya bomba atacağım.
Merdivene mole attım.
Bundan sonra çıkayım mı?
Attım bombayı, go.
Bana buggy geldi.
Küçük oda girme. Küçük oda girme. Küçük oda girme.
Oo, pompası varmış var ya.
Bekle bekle, her yerde bir olay var. Buggy dönüyor. Ne yapıyor Buggy?
Manyak.
Köprüden gitti o. Alsana biz arabayla gidelim. Hangi hangar? Şuradalar mı?
Şu önü.
Watch out!
Geldi, yakın geldi. Bak üstüne.
Var, birisi var, dikkat et.
Yedi benden, yedi benden.
Oğlum ikisi de burada.
Watch out!
İkisi de burada.
Bekle.
Burada abi.
Hayır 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 hayır. Tepedeki kim?
Oha!
Bu kim, bu kim oğlum?
O ne abi?
Oğlum ne oluyor? Bir dakika ya. Kim oğlum o? Arkadan gelen kim?
Abi farklı takımlar.
Sana drop getiriyorum Barış abi de.
Bak ya, şu sağda araçlı olan adam ta tepeden bana sıktı. Ben bunları alırım bu arada.
Nasıl düşmedi lan o?
Bu sıkıntı oldu.
I'm recalling a teammate.
Niye düşmüyorsunuz? Mesela yani. La oğlum ne bu?
Tamam, iniyorum şu an.
Bir baydım.
Çok iyisin. Vapın hemen önde. Vurdun.
Can basmam lazım, can basmam.
2.
Artık can basmam lazım. İki naklar var. Size doğru gelirlerse, ben hangara doğru gelirlerse oynatmam lafını, rahat ol. Araladık. Ortaya aldık. Ah be.
Bomba atıyorum, bomba atıyorum. Attım.
Gio düştü, Gio. Gio nerede düştün?
Ben GG abi, bura bir takım.
Go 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 go. Kafa karıştıracağım. Önümde.
Solumdan geldim. Bu da baygın. Bitin artık ya.
Neredesin lan? Bir yerde pusuyor. Oo, lan beni ne zorladılar.
Garajlı evde iki kaldılar ha.
Tamam oraya gitti. Ma düşenler bir daha mı? Oğlum bir burada 4 adam düşmesi lazım. 1, 2.
2, 3, 3 vurduk. Bir tane adam.
Tamam, dördüncüsü nerede? Pusu yok. Gel beraber oyna. Beraber oynayalım.
Marked an
Gördüm birini.
Ben Magi ile oynayacağım. İnşallah buradaki o son adam da gitmiştir ya.
Canı bir, canı bir. Ya
Ya hayır kardeşim ya.
Şöyle demiş.
Adamların hiçbir şeyi kalmadı oğlum. Ah be Vapın.
Kaybedecek neyi var oğlum adamların?
Ah be oğlum. Ah be Suat. Bu evde diyorsun halen daha iki adam ve bir tane de MK mı var?
Abi gitti gitti.
Birinde biri MK'lı evet.
Bu MK'yı nereden aldı?
Gitti mi?
Kaçtı kaçtı adam evet.
Bilmiyorum.
Beni bayağı yordular. Yukarıya çıkma açıldı. Ne diyorsun?
Olabilir, mantıklı. Tamam.
Yukarı çıkalım. Yukarıda bir temizleyelim. Belki oradan bir amelicik falan alırız. Arkadaşlar yukarıya daha çıkmamışlar. Bir dakika şunu bir çevir. 9 paramız var. Bak lootumuz çok iyi bu arada. Burada daha çıkmadılar. Acaba alsak mı? Ah be, yeni çıktılar.
Abi çıkmışlar. Ha aynen aynen.
Daha yeni çıkmışlar. Alan neresine götürüyor bu? Oğlum inmemiz de lazım ha bundan. Sen orada dur, ben burada durayım.
Son mu tutsak acaba?
Arkadaşlar bunlar zaten her türlü burada çıkacak. Bak yukarıda. Oğlum antik muhafız birilerini öldürüyor. Boss zaten ölürse yazacak bize. Öldürdü diye. Oğlum adamlar ölüyor.
Abi bence atlayın, ikinciyi de yatırdı. <laughs> Mallar ölecek onlar.
Abi gidelim gidelim. Barış abi, Barış abi at.
Harbi vuramayacak mı bunlar?
Vallahi kesemeyecekler.
Ya Allah belanızı vermesin ya. Vallahi siz geri zekalı. Oğlum bari çıkın çıkın. Ciddi misin?
Adam geldi. Vallahi yeni geldiler.
Bekle. Yumruk bak yapıyorum bekle.
Sen direkt. Burada. Sana doğru geliyor abi şu an.
Vannak.
Çok iyisin.
Aha bu onlardan, bu onlardan. Aşağı atlamışlar.
Ateş düşmüştü bu arada. Evet.
Evet evet. Nerede?
Loot'u nasıl ki bunun? Aa çok iyi.
Oğlum adam vurmuş lan aslında. Niye ölmüş bunlar ben anlamadım. Biz gidelim o zaman.
Bir loot bas.
Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Adam öldüyse öldü. Ne yapalım anasını satayım. Ölenle ölünmez. Ulan nasıl bir mallık, nasıl başaramadılar. Arabalarımız vardı orada. Ama sağda bir tane Uaz var.
Atla atla.
Bu araba değil mi? Kuttaki araba.
Evet.
Arkadaşlar kuttaki arabayı zaten biliyorsunuz. Daha önce sizlere göstermiştik ama gene de bununla takılalım ya biz. Gene de bununla takılalım. Bir şey olmaz. Güzel araba bu arada. Harbiden güzel araba. Kastı.
Şey, Barış abi.
Flare gancık var. Solda bir araç gidiyor onlara.
Araba.
Okey.
Aa önümüz dolu.
Lan. Pardon. Kafa karıştırıyorum.
Canı bir, canı bir Barış abi.
Nerede bu?
Ya bir kişi daha var.
Bir daha var, bir daha var.
Önde.
Bekle.
Çok iyisin abi ya.
Adama bir hareket yapacaktım. Anasını satayım, durdum. Araba geldi. Gitti. Avuk mu?
Rozo var bir tane de.
Oğlum Groza avuk mu yapayım? Nerede var Groza?
Burada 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 burada. Burada.
Nane yediler bu arada Groza avuk.
Enemies ahead!
Harbi o hayal de gerçek oldu. Şu an biz alanın güzel yerindeyiz. Bir araba kaçtı gitti arkaya. Yapacak bir şey yok. Nereye vurdun sen?
Abi şey ki kat geçi. Her evde bir tane adam var abi.
Bunlara kafa dağıtılabilir. Onlar orada fight diyor. Farklı bir takımla fight diyor. Gel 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 gel.
Enemies ahead!
Gel benimle gel. Aa yanda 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 gördün. Bir dakika. İyi ki su içeceğim, çok yanlış.
Bir baygın.
Tamam. Diğer tarafta oyna, diğer tarafta oyna, adamı gördüm. Bum. Tamam.
<laughs> Mermi yesem bile bırakmıyorum o. Yanına sakın yana gösterme, yan dolu. İkinci kat neresi?
Abi tam çatıda. Çatıda galiba. İkinci kat olsa nerede?
Gördüm. Yanıyor. Gördüm, adam yanacak.
Oynadım.
Hayır çıkamazsın orada. Çıkamazsın, çıkamazsın. Bombalayacağım, bırak.
Bu arada tutmamış molotof abi. Dikkat et.
Tamam tuttu şimdi. Tuttu, öldü, bay bay. Şimdi ölecek.
Merdivene bakıyorum, inerse her türlü vuracağım. Öldü. Öl artık.
Ya illa bana süreli mi tutturacaksın? Tamam.
Abi oynadı. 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 Barış abi.
Geldim.
MG'si var. İndiği anda ölür abi, rahat oyna.
Ananı. Ya ben bunu bildiğim taktikle vurayım ya, bekle.
<laughs>
Yedi baya. Daha geldi. Yukarıya çıkıyor gene. Ay maymun.
Öldü.
Harbi maymun anasını satayım. Helal lan sana.
MG MK var abi.
Ya beni vuran şerefsiz bu işte.
Helal lan sana. Vallahi ben severim abi öyle maymunları. Normalde süreli atmam lazımdı. Ama dedim ki ölür. Yani bir tanesi ölür adam. Helal.
Aa Barış abi adam koşuyor.
Enemies ahead!
Abicim. E hadi. Lan aa zıplıyor. Ama ismi yok.
Gir gider, gir gider abi.
Zıplıyor zıplıyor. Bırak bırak bırak. Vurma. Önüne atladım.
Yo yo, ben vurur muyum? Öyle bir şey yapar mıyım?
Onları vuracağını beni vur. Sık bana,
Ben öyle bir şey yapar mıyım?
Aha öldü adam.
sık bana, sık bana. Bana bir tane sık. Bana bir tane mermi at oyuncu. Aa! Öldüm arkadaşlar. Lan bizimkileri vurduk ya.
Öldüğümüz de öldüğümüz de.
Adamlar karton evi aldı. Araba lazım bize ve önümüzdeki evde de bir tane adam olabilir. Arabayla araçlıktan kim?
Abi bir çılgınlık yapalım. MG alayım mı ben?
Lan bu izleyicim mi? Bekle, drop var.
Abi ben MG'yi çektim var ya.
Karton evdeler. Ya bana da o manyaklığı yaptırdın şu an. Lan shop yok muydu burada?
Hemen hemen alıyorum.
Shop yok muydu? Bekle. Alalım hemen. 2, 3.
Tek alayım mı?
Ne yapacaksın oğlum şeyi? Tamam.
Buggy var abi.
Abi bizim araçlarımız. Sen diğer bak evin. Oğlum alan ne vuruyorsun? Alo. Şşt lan.
Adam var abi.
Nerede araba var?
Vurdum bunu.
Çok güzelsin.
Ki abi.
İstersen fake at, diğer taraftan gel. Oraya smoke attım. Ya alanı sürekli onlara vermesi çok beni irite etti şu an. Aa büyük aracımız var bizim. Dur.
Ta.
Tamam ben şöyle bir şey yapacağım.
Abi adamı gördüm bak şurada, bak sağ şurada.
Enemies ahead!
Bir baygın.
Tamam. Ben arabaya biniyorum. Gördüm adamı.
Abi arkamıza hala bir bırak.
Bomba atıyor. Bomba atıyor.
Gördüm sağ bak şurada.
Enemies ahead!
Göremiyorum şu an.
Adam var orada.
Evet tam orada bir tane adam var.
Bu çok sıkıntı bu arada. Bu sitesi bu oyun. Evin içinde ne yapıyor bunlar?
Aa. Alan bizde.
Onlar çok yanlış yerde kaldı ki. Bombayı saklayacağım. Gördüm adamı. Sağdaki adamı gördüm, bekle. Şurada tam. Tam orada.
Adam var.
Aa açıkta. Çok iyi abi.
O bomba gitti.
Geçirmeyeceğim.
O bomba gitti ona. Arkadaki açılıyor.
Tam geri çıktım, bomba atacaktım. Adamını kaldırıyor diye düşündüm. O büyük ihtimal. Aha, gördüm adamı. Het yedi. Sen şu bombaya gider misin? Güzel bomba.
Abi arka bize sıkıntı çıkartacak. Açıldı gibi. Aa birini baydı.
Kimi vurdu o? Bu arkamızdan bir yerden çıkacak. Bir de şov yapacak ya.
Arka geliyor. İşaretim.
Ben soluma bakıyorum.
Arka taraf.
Sen oraya bak.
Enemies ahead!
Tamam ben bakıyorum oraya. Abi ben de kayaya mı kapatsam? Bence kayaya kapatayım ben sağdaki.
Olur. Abicim bu bombaya gitmen lazım.
O ne? Son adam abi.
Kendilerini yaktılar. What? Neden? Ne yapıyorsun ya? Neden diğer adamlar kendilerini yaktı?
Anlamadım ki.
Yiyemez.
Arkamızdaydılar oğlum.
What are you doing man?
What? Çok garip bir maçtı. Çok güzel maçtı ama. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ya Allah be, as olduk ya. Güzel maçtı. Harbiden. O kadar video oyundan çıkıp gir çık gir çık gir nasıl as olabiliyoruz ya? Mantıksız oğlum.
Çok saçma aslında bence de.
As bence o zaman bu oyundaki kolay bir lig gerçekten. Her neyse.
Kaç maçın var abi adam gelmedi gelmedi diye quit attığın?
40-50 maç vardır.
Ya bende de dolu.
70-80 70-80'de maç oynamışımdır herhalde. 40-50 maçta da öyle çıkmışımdır. Acaba puan mı kesilmiyor bilmiyorum. 24, 26, 27 kilo ama bebek gibi oyundu. Gerçekten bebek gibi oyundu. 10 numara 5 yıldızı. Umarım sizler de İzlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olduktan sonra zil tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın diyorum. Ekrandaki gördüğüm videolardan hangisini demek istersen o videocuklara geçip tıklayıp izleyebilirsiniz. Burada dediğim gibi dünkü yeni gelecek olaycıklarla ilgili çok güzel bir videocuk var. Baya baya bir şeyler gösterdik. Umarım o videoyu izlemişsiniz. İzlemeyen arkadaşlar varsa izlesin. Burada da Panamamız falan da olabilir kanal. Kanalda bir sürü güzel videocuk var. Bakabilirsiniz. Abone olup zili açtığınızda da her videonun anında bildirim alabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Kalın sağlıcakla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.